Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Arkadaşlar bunu, bu bir seri olacak kardeşimle birlikte. Arkadaşlar bu videoya like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar e, kardeşimin şeyi böyle gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar ben Roblox'taki insanım, o da ben.
Hemen odun kıralım. Ya çekil lan.
Eyvallah abi.
Evren döverim bak seni.
<laughs>
Koş o. Aç odun bana.
Attım.
Aç odun bana.
Attım.
Bak Evren döverim.
Abi bir dakika zahmetli mi ya?
Ha yürü git lan. Hı hı. Ne kadar komiksin.
Bir başlayalım.
Arkadaşlar biz gelişirken siz de bu videoya like atıp abone olup bildirimleri aç açmayı unutmayın. Hemen şöyle odunumuzu kıralım. beş tane odunumuz oldu. altı tane olacak da Evren aldı.
Arkadaşlar dün akşam abim video çekmişti. Hem oyuna ben katılmıştım.
Arkadaşlar oyuncu adlı kişi Evren'di.
Üstümde de yazıyor oyuncu ismi. Yazması gerek.
Allah'tan taşın yanında doğmuşuz. A- aşırı dolu kazmamız hiç gerek yok.
Vallahi ya. Oğlum benim çok odunum var. Tattam da var.
Ha, olabilir. Hemen taşımızı da kazalım şöyle.
Değil mi?
Hani o demir çekil benim onlar çekil.
İkim iyileşmiyor muyuz?
Çekil benim o demirler. İşte öyle yanlış dedim ya.
İyileşmeyecek miyiz?
Evren demir de bulduk arkadaşlar.
Bence burada bir maden yapalım abi. Çünkü taş eşya, taş şeyler yapmaya geldik demeyiz ki. Burada biraz madenleşelim.
Yok hayır. Şimdi Evren taş kaz, birazcık fazla mı taş kazsan? Yok arkadaşlar ben kazarım ya.
Bana fırın da yapacağım ama ben daha.
Tamam ben o, o demirleri Evren kazarım, fırın da yaparız.
Fırın on yedi mi?
Ha, on yedi, sekiz.
He, on sekiz.
Ha on sekiz.
on sekiz fırından birlikte.
Evet fırınla birlikte taş eşyaları on sekiz arkadaşlar, doğru söylüyor.
Bazen aklım bir şey almıyor bazen.
Hemen şunları da alayım. Az çıkarsa kalkan yapacağım. üç tane çıktı. Arkadaşlar şöyle yapacağız. Demirleri ben bulduğum için
Hı?
bir tane evde de kalkan yapacağız. Bana kalkan ve demir kılıç. Ha yapamıyorum demir kılıç. Hayır yapamıyorum arkadaşlar. Mantığım çok kötü ya.
Bazen öyle gerizekalılıkla oğlum.
Hemen şurada odunumuzu kıralım.
La? Abi.
Ne oldu?
La? Şuna bak.
Ne oldu?
Taş kılıç, taş balta, taş kazma, biricik de fırın, tamam mı? Tam on sekiz tane taş vardı, iki tane kaldı.
Evet ya, o nasıl oluyor?
Vallahi bu aldı.
Arkadaşlar Notch yanlışlık yapmış oldu.
Bir şey olmaz ama daha kolay yapmış.
Oyun geliştiricileri.
Beleş daha kolay yani.
Atıyorum. Attım Evren kalkanını al.
Ne çabuk la.
Attım. Attım kalkanını al.
Ne çabuk. Fırın.
Oldu al.
Şu fırın benim olsun mu?
Alsana. Hayır ya.
Eyvallah.
Hayır Evren. Ben aldım ben fırınımı. Crafting table'ımı da aldım. Hadi Evren gidiyoruz gel.
Dur kalkanımı takayım.
Birazcık gezelim. Evren gel.
Takas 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 takas.
Takip et beni, gidiyoruz.
Tasa olma. Şu suyu zombi zannettim ya.
Bu ne lan? Bu ağacın burada ne işi var? Ha şey ağacıymış ya, ben başka bir ağaç sandım. Koşmadan yürü. Fark koşarsan şeyin biter. Açlığın.
Şu dağa çıkacağım diyorum ama.
Hayır.
Bence hemen kömür kömür kömür.
Kıl Evren neredesin? Sen neredesin?
Öleşeceğim.
Üleşeceğiz kömürleri. Arkadaşlar bir dakika videoyu hemen durdurup Arkadaşlar bir dakika hemen videoyu durdurup geliyorum. Arkadaşlar hemen geldim. Ben yirmi tane meşale yaptım. Kardeşim elli iki tane meşale yaptı.
<laughs>
Arkadaşlar şöyle hemen şey yapayım ben. Madene bir gidelim. Bakır ya ya. Bakırlar, o bakırlar demir olsaydı ne kadar iyi olurdu.
Sen benim gel bak. Ben şöyle bir yol daha buldum. Baba daha yapıyoruz.
Arkadaşlar hemen şuradan kırayım.
Abi örümcek saldırısı.
La öldürsene.
Öldürdüm zaten. Güzel. O. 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 O.
Evren çık odun topla bir sürü. Arkadaşlar Evren koca gidip bir yer buldu.
Yok be. Ben buraya girmem imkansız.
Çık bir sürü odun topla tamam.
Kayık yapacağım, oraya atlayacağım.
Ya çık bir sürü odun topla.
Kayık yapıp atlayacağım ben oraya.
Çık bir sürü odun topla.
Tamam abi, ben kayıp yapıp atlasam ölür müyüm?
Ölmezsin.
O zaman ben kayıp yap.
Hayır ölüsün.
Ölmem. Ya baba ya.
Toplayamam. Ben kayık yapacağım.
Evren odun topla. Ben de buldum demirleri. Arkadaşlar toplamayacağım diyor. Ben de buldum demirleri evrenden paylaşmayacağım. Benim yanımda ağaç varmış zaten. Buldum demirleri evrenden paylaşmayacağım arkadaşlar.
Benim.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar. Arkadaşlar evrenin oyundan çıkması gerekiyor.
Geliyorum baba.
Arkadaşlar evrenin oyundan çıkması gerekiyor ne yazık ki.
Video bitti.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar evrenin bir oyundan çıkması gerekti. Ne yazık ki. Telefon alındı evrenin elinden. Olsun arkadaşlar, evrensiz devam edebilirim. Şimdi şuradan meşale yapalım. Hemen şuradan. elli iki tane yaptık. Bir site kaç tane olduğunu görmedim. Meşaleleri koy koy gidelim. Arkadaşlar bu video burada bitsin. Like atıp abone olup bildirimleri açtıysanız ikinci bölüm part, part ikide de madene gireceğiz arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay.